Videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu kırmızı abone ol butonu, bu butona basarak kanala abone olabilirsiniz. Bir de yanındaki zile basarak attığımız videolardan haberdar olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Artık piyasada yeteri kadar oyun bulunmamakta. Ancak online oyuncular için bu geçerli değil. Çünkü online oyunlar sürekli gelişen ve neredeyse her sene çıkmasıyla oyuncularını oyunsuz bırakmıyor. Bu sebepten ötürü bu videoda online oyuncu gözünden bakmayacağız. Onun yerine artık oyun sektörünün online etkisi altına kaldığı bu dönemde oyun yayıncılarının online oyunlara daha çok ön plana atması ve hikaye gibi temel bir unsuru işleve almamalarından bahsedeceğiz. Mesela Call of Duty bir oynadığım en iyi F P S shooter oyunlarından birisi. Peki serinin yeni oyunları benim için nasıl diye sorarsanız da oynamadım. Oynamadım çünkü artık Call of Duty serisi online bir oyun serisi haline geldi. Ve ben de şu çektiğimiz videoda online oyunlara karşı alerjim olduğundan bahsetmiştim. Ama köprünün altından çok sular geçti ve artık benim de bir online oyuna girişmem gerektiğini anladım. Ancak bir sorun var. Ben bir türlü bir online oyunu sevemiyorum. Mesela son zamanda en çok sevilen ve oynanan P U B G. Ben bu oyunu bir türlü sevemedim. Mobilde oynadım, yine sevemedim. P C'de oynadım, yine sevemedim. Daha sonra yerli ve milli olan Zula'ya giriştim ancak onda da şöyle bir sorun vardı. O da sadece parası olanın iyi oynadığı bir oyun olmasıydı. C S G O'ya giriştim ancak sürekli tekrar eden bir oyunun bölümünü tekrar tekrar oynuyormuşum gibi gelince ondan da sıkıldım ve artık kendimin online oyunu sevmediğini kesin bir şekilde anlamış oldum.
Şimdi asıl konumuza dönecek olursak şirketler neden online oyunlara yöneliyor ve hikayeli oyunları teker teker bırakıyor? Ya da önceki oyunun aynısını direkt piyasaya sürüyor. Mesela Call of Duty. Ona girmeden önce hani millet eskiden Ubisoft'un sürekli aynı oyunu yapmasını eleştiriyordu. Şimdi bunu Activision yapınca sorun olmuyor. Çünkü adamlar hikayenin yanına online de ekliyorlar ve bahaneleri oluyor. Biz bu oyunu online olarak çıkarttık. O yüzden hikayeye fazla önem veremedik gibisinden. Lan mal, madem önem vermiyorsun o zaman niye oraya hikaye ekliyorsun? Eklediği hikaye de hani şey olsa böyle aman aman bir hikaye değil. Bok gibi lan. Artık millet dokuz senedir Rusları gebertmekten bıktı. Bakın ben bile Rusları sevmem. Genel olarak sevmem. Irkçı bir yaklaşım değil. Hani manyaklar, psikopatlar o yüzden. Ama dediğim gibi dokuz senedir millet Rus gebertiyor. Ve nedense hep kahraman Amerika. Yani Amerikan askeri filmi gibi almışlar, oyuna eklemişler. Tabii ki Call of Duty serisini birkaç oyun hariç gerçekten de isteyince adamlar iyi oyun yapıyor. Ama artık adamlar beni bir salın, para istiyorum ben, para para diyor. O yüzden de artık hikayeye yanaşmıyorlar. Hikayede ne oluyor? İşte belli bir süreden sonra bitiyor. Eğer oyun devrim yaratmadıysa oyun piyasasına bitiyor ve unutuluyor. Ama online yapınca adamlar sürekli geliştirdiği için paraya para demiyorlar. Kardeşim şunu da düşünün ama. Call of Duty hikayesi için oynayan adamı düşünün. Ne olur düşünün. Sadece online olarak bakmayın. Yani mesela bu taraflı bakmaktır. Bu arada bu sadece Activision'da geçerli bir konum değil. Daha başka şirket önerisinde bulunacak olunursam E A Games. Ona girmek bile istemiyorum zaten. Kim ne olduğunu biliyor. Kerizler üzerinden para kazanan bir firma. İşte seneden seneye FIFA oyunu çıkartırım.
Hiçbir şeyini değiştirmem. Tüm oyuncuların kadrolarını sıfırlarım. Ondan sonra da paraya para demem. Ondan sonra abi oyuncular şikayetçi oluyor. İşte E A Games niye böyle? E A Games niye hep böyle? Abicim adama para veriyorlar. Yani sen vermiyor olabilirsin ama para gidiyor. Alanlar oluyor. O yüzden de E A Games ondan para kazanırken niye riskli bir işe girsin? Ya adama para vermeyecekler, şikayet edecekler. Öyle adam akıllı hikayeli bir oyun yapabilir. Gerçekten artık ben bu durumdan korkmaya başladım. Hani şimdiki devirde hikayeli oyun bitmiyor. Evet, üretiliyor ama ileride ne olur bilemeyiz. Çünkü online çok büyüyor. Yani her şeyin online'ını çıkarırlar gibime geliyor. İleride belki Rockstar bile online oyun çıkarır. Online oyun çıkarır dediğim full online'a yönelir. Tabii bu şu an imkansız gibi bir şey ama ileride ne olacağını bilemeyiz. O yüzden de gerçekten korkuyorum.
Evet, hatırlarsınız ki daha demin online oyunlardan haz almadığımı söylemiştim. Bu sebepten ötürü geçmişte çıkan oyunlara yöneldim ve gerilim oyunu olan Alan Wake'i oynadım. Zaten hikaye yönünden sağlam bir oyun olan Alan Wake aksiyon tarafında beklentilerimi gayet iyi bir şekilde karşıladı. Ancak ben bu oyunu gerilim temalı bir oyun olduğunu bilmeden oynadım. Eğer bilseydim büyük ihtimal oyunu zaten oynamazdım. Ama iyi ki oynamışım çünkü oyun gerçekten çok güzel. Hatta günümüzdeki oyunlara bile taş çıkarır nitelikte. Eğer siz de benim gibi korkak bir oyuncuysanız ve korku oyunlarına yavaştan adım atmak istiyorsanız bu oyunu tercih edebilirsiniz. Ve de bu oyun hakkında düşüncelerimizi daha çok merak ediyorsanız altta verdiğim linke tıklayarak öğrenebilirsiniz. Ve tabii ki çoğu hikayeli oyunda olduğu gibi de Alan Wake bitti. Ve bu oyunun bitmesinin ardından ben başka bir oyuna giriştim. O da The Legend of Korra. iki bin on dörtte çıkan bir aksiyon oyunu. Oyunu video çekeceğimiz için tam olarak oynayamadım ama yakında büyük ihtimal videosu gelir.
Son olarak şirketlerden tek istediğim oyun sektöründen fazla uzaklaşmamaları. Burada online oyunları gömmüyorum. Hani online oyunlar oyun değildir demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Burada E A, Activision gibi şirketlerin nereden geldiklerini unuttuklarından bahsediyorum. Bunlar zamanında biliyorsunuz ki zaten hikayeli oyunlarla buraya kadar geldiler. Tamam, online yapsınlar ama hikayeyi bok etmesinler ya da sadece online yapsınlar ve para kazanacağız diye gerçek has oyuncularını unutmasınlar. Bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıda Instagram, Discord sunucumuz ve sitemiz var. Oraları da ziyaret ederseniz çok seviniriz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.